Trabzonspor'da sezon öncesi istenilen transferler yapılsaydı Trabzonspor sezonu nasıl bitirirdi? Merhaba arkadaşlar, METZA kanalına hoş geldiniz. Ben Metin. Bugün sizlerle birlikte daha önce çekmiş olduğumuz Fenerbahçe ve Beşiktaş eee, sezon öncesi Rebuild'in üçüncü videosu Trabzonspor ile beraber çekiyoruz. Trabzonspor'da sezon öncesi transferler yapılsaydı Trabzonspor sezonu nasıl bitirirdi? Bunu sizlerle beraber göreceğiz. Hocamız Abdullah Avcı olacak. Sezon öncesi takımda Abdullah Avcı olduğu için. Kadro şu an bu şekilde gözüküyor. Buraya eklemeler ve çıkarmalar yapacağız. Ee, baştan onu sizlere söyleyeyim. Yedeklerimize de bir bakalım. Yine yedeklerde tutacak olduklarımız olabilir ama yine tutmayacak olduklarımız da var. Yine yerli kuralına uymaya çalışacağız. Kurallarımızdan birisi bu. Çünkü Süper Lig'de üç yerli kuralı bulunmakta. Ee, hemen bakalım transfer merkezimizde hangi oyuncular bulunuyor. Ee, Nwakaeme sezon öncesi takımda tutulması için çok uğraşıldı. Ee, onu almaya çalışacağız. Hatta sizlerle birlikte hemen almaya çalışalım. Fazla fazla para verelim. Çünkü e, amacımız bir sezonda oyuncular takımda kalsaydı ne olacaktı şeklindeydi. Cornelius var aslında ama Cornelius yerine e, ilk etapta El Şomurudov e, adı çok geçiyordu. Fakat alamıyoruz. O zaman Artem Dovbyok'a gidelim. Yedek santrfor yaparız. Maxi Gomez'in arkasında e, Umut Bozok yerine Artem Dovbyok tutulur. Önemli verelim çünkü yedekten girmesini istiyoruz Umut Bozok'un yerine. Bütün isteklerini hemen kabul edelim. Ee, seriden hemen fazla fazla maaş verip takımımıza getirelim. Evet, Artem Dovbyok takıma hoş geldin diyoruz. Ee, bir de stoper için Jason Denayer de deneyeceğim. Ee, ama Boateng ismi daha üst basıyordu. O yüzden Boateng'i deniyorum ilk ama Denayer'i de alma ihtimalimiz var. En kötü ihtimalle devre arasında. Hemen şöyle dört milyon teklif edelim Boateng için tecrübeye. Nwakaeme ile görüşelim ilk etapta. Evet, oynamak istediğini söylüyor. Önemli değil kaç yıl istediği. Maaş şartlarında hemen kabul edelim ve Nwakaeme takıma hoş geldin. Kulüp binasından giriyor. Bildiğiniz üzere Nwakaeme Trabzonspor'un şampiyonluğunda büyük bir etki yarattı. Ve Jerome Boateng Fenerbahçe ile de adı çok anılıyordu ama Trabzonspor'la bir tık daha fazla adı anılıyordu. O yüzden Jerome Boateng'i de getiriyoruz.
Yaşı olduğundan dolayı bir yıllık teklif ettiler. Serbest kalma bedelini reddedelim. Evet, hemen almış olduğu maaşın biraz fazlasını verelim ve Jerome Boateng'e de takıma hoş geldin diyoruz. Kulüp binasından giriyor gördüğünüz gibi. Şimdi kadromuza bir bakalım. Olmadı, birkaç ekleme daha yapma ihtimalimiz var. Çünkü e, hatırladığım birkaç transfer olma ihtimali olan isimler var. Trabzonspor'un kadrosu zaten kötü bir kadro değildi. Şuraya hemen Boateng'i yerleştirelim. Birinci Türk'ümüz Uğurcan Çakır. İkinci Türk'ümüz Elmalı. Nwakaeme'yi yerleştirelim hemen yerine. Visca, Umut Bozok'u serbest bırakacağım. Artem Dovbyk yedek olacak. Yusuf Yazıcı Boateng'in yedeği olur. E, pa, affedersiniz, Bakasetas'ın yedeği olur. Merkez ofansifte Doğucan Haspolat'la e, Abdülkadir Ömür oynar. Gbamin'le de Siopis e, beraber oynar. Kadro bu şekilde güzel oldu aslına bakarsanız. Burada satacak olduğumuz oyuncular var. Yedek tutacak olduğumuz oyuncular var. Hemen onları da ayarlayalım. Bardin yerine sen, Umut Bozok'un yerine gönderecek olduğumuz isimler ve Artem Dovbyk'u da oynatmak istiyoruz. Onu da Denswil'in yerine koyalım. Ee, kadro bu şekilde oldu. Hani zayıf kaldı mı diye düşünüyorum. Kaldığını pek düşünmüyorum aslında. Çünkü Trabzonspor'un hemen hemen kadrosu oturmuştu ve sezon öncesi çok fazla isimle anılmıyordu transferde. Ama stoperde Boateng yaşlı olduğu için biraz çöküşe doğru geçerse sezon ortasında bir transfer yapacağız. O da muhtemelen Jason Denayer olacak arkadaşlar. Kadro bu şekilde kaydedelim. Hemen bakalım bozulmuş mu? Takım yönetimine girelim. Herhangi bir bozulma yok. Evet arkadaşlar, e, hemen kadroyu ayarladım geldim. Stoper için çok isim aradım. Bulamadım. Vitor Hugo'yu getirmeye denedim, getiremedim. Denayer'i oyunda bulamadım. Ben de e, bir ara ismi Fenerbahçe ve Trabzonspor'la anılıyordu. En çok Fenerbahçe ile anılıyordu o sezon. E, o an pardon. Vertonen'i getirdim. Yaşı otuz beş. Yine bir yıldız denebilecek yani. E, sonuç itibariyle Tottenham kariyeri vesaire var. Ve seksen rating. Onu getirdim. E, kadro bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. E, bu şekilde simülate'e geçeceğiz. E, hemen takvime gelelim ve sizlerle beraber simülate edelim. Ocak bire doğru ilerleyelim. Evet, e, Adana Demirspor maçıyla başlıyoruz. Beraberlikle başladık. Kötü oldu. Beşiktaş maçı var devamında. Beşiktaş'ı üç bir yendik. E, güzel oldu bu. dört bir Hatayspor'u yendik. Evet, şu an e, iyi ilerliyoruz. Bir beraberlikle ilerliyoruz şu an. E, son şampiyon takım bildiğiniz üzere. E, bu sezona göre ilerlediğimiz için. Ümraniye beraberliği pek olmadı.
Ee, bakalım Galatasaray'ı da yendik. Büyük takımları yeniyoruz ki Abdullah Avcı klasiğidir bildiğiniz gibi. Ee, Avrupa'da ilk maçımız berabere bitti. İkinci maçımız bakalım Ferencvaros yendik iki sıfır. Güzel ilerliyoruz. Gayet iyi ilerliyoruz şu an. Ve Antalyaspor ve ardından Monaco. Antalya mağlubiyeti olmadı. Ardından bir Monaco mağlubiyeti daha. Toparlanmamız lazım. Monaco ile tekrar oynuyoruz. Berabere kaldık. dört puan aldık. Ankaragücü mağlubiyeti hiç olmadı. Kötü gidişata geri döndük. İyi gidiyorduk aslında. Ee, Hajduk Split dört iki yendik. yedi puan çıktık mı bilmiyorum. Ferencvaros'u yenmemiz lazım. Çıkmış olma ihtimalimiz var. Ee, Fenerbahçe'yi yenildik. Çok fazla mağlubiyet aldık. Ee, bol gollü mücadeleler gördük. Mağlubiyetlerimiz de fazla. Bakalım Avrupa'da bildiğiniz üzere Trabzonspor çıkamadı bu sene. Konferansa doğru e, düştü. Orada da elendi diye hatırlıyorum. Vişça sakat. Ne kadar sakat ona bakalım. Duruma göre e, Trezeguet'imiz var zaten o tarafta. Hatta hemen sizlerle beraber kadro merkezinden ne kadar sakat olduğuna bakalım Vişça'nın. sekiz hafta sakat, tamam. Orada Trezeguet e, oynatır zaten oyun. E, biz puan durumuna bakalım. Lider Fenerbahçe. Yenilmiştik Fenerbahçe'ye. En çok gol atan ikinci takımımız Galatasaray'la birlikte aslında en çok takan takımımız diye, en çok gol atan takımımız diyebiliriz. Ee, en az gol yiyen takım değiliz. Averajımız iyi. Türkiye Kupası'nda kimle eşleştik? Galatasaray'la eşleşmişiz. Avrupa Ligi çok önemli. Çıktık mı? İkinci çıkmışız. Kulüp Brugge'la eşleşmişiz. Ee, grubumuzda kim üst sırada bitirdi? Hemen ona bakalım. Monaco on altı puan, gayet iyi bir puanla bitirmiş olsun. Biz en azından e, gruptan ikinci de olsa çıkmayı başardık. Hemen kısa kadro merkezinde oyuncularımız e, ne yapmış ona bakalım sizlerle birlikte. Nwakaeme yine e, eşsiz güzelliğini gösteriyor. E, acaba Santrofor'da mı oynuyor Nwakaeme? Çünkü dokuz maç oynamış Maxi Gomez. Neyse şimdi biz oynatacağız zaten. Onu göreceğiz. Ee, Bakasetas iyi verim sergilemiş. Trezeguet oynuyor. Visca zaten kötü performans sergiliyormuş. Biz hemen Trezeguet'i e, kadromuza koyalım. Sağ kanatta aslında Yusuf Yazıcı var. Evet, Yusuf Yazıcı oynasın. Sağ kanatta oynayabiliyor bildiğiniz üzere. Visca'yı Visca'nın yerine aşağıdan Boateng'i alalım. Stoper yedeğimiz olarak dursun. Vertonghen iki rating düşmüş bu arada görmüş olduğunuz gibi. Eren iyi yükselmiş. Durumlar bu şekilde. Hemen gidelim ilk maçımıza.
Kulüp Brugge'le oynayacağımız. Ligde bir Antep mücadelesi var. Yani hemen hemen bütün maçları kazanmamız gerekiyor. İlk maç iki iki kaldık Galatasaray'la kupada. Her şey ikinci maçta belli olacak. Güzel galibiyetler. Kupada penaltılarla eliyoruz Galatasaray'ı. Ve yine Antep'le eşleşiyoruz. Fenerbahçe liderdi. Yenmemiz çok iyi oldu. Muhtemelen liderliği aldık ama bu beraberlik, Antalya beraberliği kötü oldu. Hızlı simulate ettik. İlk maç bir bir ve Trezeguet golünü atıyor seksen sekizinci dakikada. Hemen ikinci maça doğru ilerleyelim. Bakalım ne olacak? Trabzonspor dört iki uzatmalarda Sova iki gol birden atıyor. Sova hat-trick yapmış. Maxi Gomez ve M K M ile golleri bulmuşuz. Elendik. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Sakatlıklar, giden oyuncular ee, kötü oldu. Hemen sizle birlikte ee, şey yapalım. Kadromuzu ayarlayalım. Çünkü Lahtimi oynuyor burada. Visca dönmüş. Visca oynasın. Buraya da Dorukhan Toköz'ü koyalım. Dorukhan burada oynasın. Ee, Siopis var. Gbamin gitmiş görüldüğü gibi. Benim hatam, benim hatam ve benim hatam. Buraya şimdilik Trezeguet'i koyalım. Visca tamamen iyileşince onu oynatırız. Direkt sezon sonuna mı gidiyoruz yoksa konferans maçımız var mı? Evet, direkt sezon sonuna gidiyoruz. Görürsem durdururuz ama olmaması lazım. Kupada dört bir. Ligde, ligde iyiydik. Kötüye gittik. İki tane mağlubiyet üst üste. bir sıfır Adana Demirspor maçı. Mart ayını bitiriyoruz. Kötü bitiriyoruz Mart ayını. Kupada Fenerbahçe gelmiş rakibimiz. Yine iyi takımlarla oynuyoruz. Şu an kuran şansımız çok iyi sayılmaz. Ama iki sıfır eliyoruz. Ankara Gücü mağlubiyeti çok kötü oldu. Mayıs ayına gelmeden, son maçları oynamadan Edin Visca döndüm, ona bakmak istiyorum. Çünkü e, pardon takvime girdim. Çünkü şampiyonluk mücadelesi verdiğimize inanıyorum hala. Visca dönmüş. E, bu şekilde devam edelim. Çünkü e, şampiyonluk ihtimalimiz bakın. Oo, yanlışlıkla girdim ama Galatasaray liderliği almış. Trabzonspor dördüncü ilerliyor. Neyse bakalım bir ihtimal.
bir Haziran'a doğru gidelim. iki bir Hatay. bir bir çok kötü. Çok kötü. Kupada ligde lideri elendi. Kupada Beşiktaş'ı yendik mi? Sürpriz olsun. Çıkalım geriye gelelim. Kadromuz bu şekilde. Vertonghen seksen ratingden yetmiş altıya kadar düşmüş. Çok normal. otuz beş yaşında. Uğurcan Çakır seksen bire yükselmiş. Maxi Gomez yükselmiş. Nwakaeme çok düşmemiş. Visca sakatlandı. Burada bir şanssızlık yaşadık. Merkez, puan durumu ve Trabzonspor yine kupayı alıyor. Sezonu dördüncü tamamlıyoruz. Çok kötü. Sakatlıklar ve giden oyuncular burada benim hatamda bulunuyor. Ama yine diğer iki rebuild'de olduğu gibi, Beşiktaş ve Fenerbahçe kariyer modunda olduğu gibi yine ligi alamıyoruz. Yine ligi Galatasaray alıyor. Fakat Şa-, Türkiye Kupası'nı kazanıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Avrupa'da neler olmuş ona bakalım. Avrupa'da Bayern Münih almış. Bizi eleyen Kulüp Brugge, e, son on altıda Roma'ya elenmiş. Kısaca şöyle konferansa da bir bakmak istiyorum. Takımlarımız bir şey yapmış mı? Yapamamışlar. Hemen ofise gelelim. Bakalım. Beşiktaş'ta evet Ekambi Beşiktaş'ta kalmıştı bu arada. Bu Ekambi'yi almış Beşiktaş. Hemen ofisimize bakalım. Oyuncu istatistikleri diyelim. Ee, Beşiktaş Ekambi'yi transfer etmiş. Ee, yine yalan diyorsun ki. Hemen ofisimize bakalım neler olmuş, kim ne kadar verim yapmış. Ekambi geçen sene Beşiktaş'ta tutmuştuk biz onu. Ee, o yüzden Beşiktaş'ta kalmış. yirmi beş gole katkı atmış. Ekambi gerçekten bir e, simülasyon canavarı bu arada. Bu aklımızda bulunduralım. Bir sonraki Süper Lig rebuild'lerimizde aşağıya indiğim zaman on iki, on iki, on iki Trezeguet, Maxi Gomez ve Nwakaeme. Verimlerimiz dağılmış. Asist krallığında Bakasetas bir verimle Zaniolo'nun arkasında kalmış ve Muslera yine Muslera'lığını göstermiş. Uğurcan Çakır yedi, e, clean sheet çıkarmış. Avrupa Ligi'ne bakalım. Yani olduğumuzu düşünmüyorum ama gol krallığı Avrupa Ligi'nde, e, Trabzonspor'dan Trezeguet altı gol. Hiç fena değil. Asiste Bakasetas üç asist aşağılarda kalmışız. Bukayo Saka on asist yapmış. Gol yenmeyen maçta da yokuz. Genel olarak kadro merkezimize baktığımız zaman, e, kadro merkezimize baktığımız zaman kim ne yapmış onu görelim.
Trezeguet en verimli oyuncumuz mu? yirmi altı ile. Evet, en verimli oyuncumuz, yirmi üç gol üç asist. Maxi Gomez on yedi gol üç asist. Nwakaeme düşüş yaşamış devre arasındaki performansından sonra, hatta kesilmiş. Trezeguet kesmiş muhtemelen onu. Bakasetas yine göstermiş hünerlerini, on bir gol on dört asist, yirmi beş gole katkı. Abdülkadir Ömür merkez ofansiften yine iyi destek vermiş. Visca bir sakatlık yaşadı. Diğer oyuncular da bu şekilde arkadaşlar, bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Ee, sanki Uğurcan Çakır iki asist yapmış. Uğurcan Çakır kaleden iki asist yapmış ve dokuz clean sheet'i var. Ee, durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Sezonu yine ligi şampiyon olamadık bu kadroyla. Yani Trabzonspor bu kadroyu kursaydı yine FIFA'ya göre şampiyon olamıyordu ama kupasız değil, Türkiye Kupası'yla tamamlıyordu ligi. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.